Evet değerli arkadaşlarım, bir Top 11 videomuza da hoş geldiniz, sefa geldiniz değerli kardeşlerim. Arkadaşlar öncelikle bugünkü videomda bir evvelki sezonu değerlendirmek istiyorum müsaade ederseniz. Ama ona geçmeden evvel öncelikle şimdi benden taktik videoları isteyen arkadaşlarım oldu. Diziliş videoları isteyen arkadaşlarım oldu. Arkadaşlar taktik videoları devam edecek. Sizlerin de isteklerini yerine getireceğim. Buradan bunu söylemiş olayım. Şimdi ikinci bir konu daha var. Bazı kardeşlerimin de bu biliyorsunuz sezon başında bu antrenman programları tamamen değişti arkadaşlar. Eski ezberleri unuttuk. Yeni bir antrenman güncelleme ile beraber yeni bir antrenman programı sistemine geçiş yaptık. Tabii benim de bu konuda söyleyecek şeylerim olacak. Bir video yapacağım. Hatta şöyle söyleyeyim. Bundan sonraki ilk video bu konuyla alakalı olacak arkadaşlar. Yani bu konuyla alakalı ilk videomuz bu konuyla alakalı olacak. Yalnız tabii ki bu güncellemeden sonra, bu yeni antrenman sisteminden sonra videolar yapıldı. Onlardan bilgi aldınız, onlardan feyz aldınız diyeyim eski tabirle. Feyz aldınız, bilgi aldınız, güzel paylaşımlar yapıldı. Bunları bir tarafa koyuyorum, saygı duyuyorum. Ama benim şöyle bir prensibim var arkadaşlar. Bir konuya daha vakıf olmadan, yani eğrisini, doğrusunu, iyi yanını, kötü yanını incelemeden bir içerik yapmayı uygun bulmuyorum. O yüzden iyice biraz olayı bir özümseyip, vakıf olup, olayı anladıktan sonra bir video yapmayı daha tercih ediyorum. Hani bu benim kendi şahsi prensibim arkadaşlar. Böyle içim daha rahat ediyor diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bu konuyla bağlamlı bir olay daha var. Bakın 2022 yılında biz bir video yaptık. Dedik ki Top 11'a gelecek yenilikler diye bir video yaptık arkadaşlar. Orada bazı şeyler söyledik ve biz bunu altını boş olarak değil, dolu olarak söyledik. Ve nitekim de yavaş yavaş o yola evriliyor ve ben 2024 yılında, daha doğrusu 2024'ün ilk ayları içinde çok daha fazla güncelleme geleceğini ve o videoda söylediğimiz bazı şeylerin de olacağına kesinlikle katılıyorum. Yani onu bekliyorum arkadaşlar. Ve ben bunun sinyallerini de zaten Nordeus'un kendi kanallarından alıyorum arkadaşlar. Şimdi Yani sonuç itibariyle biz 2022'de söyledik. Yavaş yavaş o söylediğimiz şeyler de çıkıyor ve çıkacak diye düşünüyorum. Yanda görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Arzu eden varsa o videoyu tekrar izler. Şimdi fazla vaktinizi almadan konuyu burada kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar, geçen sezon ne yaptık? Çok şükür yani geçen sezonu 4 kupayla kapattık arkadaşlar. Yani dörtlü bir taç yaptık. Aşağı yukarı 4-5 sezon sonra bir 4 kupayla sezon kapamış olduk. 48 tane galibiyet aldık gördüğünüz gibi. %96 galibiyet oranımız var. Çok güzel bir rakam. %100 maçlara katılım sağlamışım. Bu da kendi açımdan gerçekten güzel bir durum diyebilirim. Şimdi arkadaşlar ligde ne yaptık? Geçen sene ligi lider bitirdik, şampiyon bitirdik. Ancak özellikle söylüyorum bakın. Şu 3 takım, hatta şunu da plase olarak, 4. takımı da plase olarak buraya yerleştirirsem zorlu bir lig olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten zorlu bir lig oldu. En yakın rakibimle aramda sadece 6 puan var. Yani çok çok böyle anormal büyük bir puan farkı yok. Ben ligde sadece bir yenilgi aldım. Evet, bir yenilgi aldım ama diğer takımların kendi aralarında oynadıkları maçlar ve diğer başka aldıkları sürpriz beraberlikler, sürpriz puan kayıpları beni şampiyonluğa ulaştırdı. Yani burada zorlu bir ligde oynadığımızı en azından 2-3 takımın, hatta 4. takımın da arkasından bu gruba katıldığını düşünürsem iyi bir lig geçirdik. Rahat karşılaşmalarda oynadık. Son anda çevirdiğimiz, taktiksel değişiklik yaptığımız zor karşılaşmaları da yaşadık arkadaşlar. Bu sezonun geçen sezonun bir sürprizi daha vardı. Daha belki bir videomda da bundan bahsetmiştim arkadaşlar. Şimdi bu takımda biz geçen sene aynı ligdeydik. Ondan evvelki sezonda aynı ligdeydik. Ama ne tesadüftür ki aldığımız tek yenilgiler bu takıma karşı deplasmanda aldığımız yenilgilerdi. Yani iki sezonda bizi yenen, kendi evine yenen takım aynı oldu. Bu da aynı bir tesadüf olarak söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar %96 galibiyet oranı var. Görüyorsunuz zaten. 178 tane attığımız gol var. Ortalama 8.1 bir derecemiz var. Gol kralını çıkarmış durumdayız. Dolayısıyla güzel bir lig geçirdik. İyi bir lig geçirdik diyebilirim. Şimdi gelelim kupada ne yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar kupada Yine ligdeki bir rakibimizle yarı final maçı oynadık. 3-1 kazandık. Zor bir karşılaşmaydı. İkinci maç herhalde biraz ilk maçın etkisiyle takımını revize etti. İkinci maçı rahat kazandık. Yalnız burada gerçekten şu maçı da çekmek isterdim. Ama bir türlü de bir fırsatım olmadı. Zor bir final oynadık. Gerçekten güçler denkti. Denk bir rakiple oynadık. 70, yanlış hatırlamıyorsam 70. dakikaya kadardı. 0-0'dı ve rakibimizin inanın anormal kaçırdığı toplar vardı. Kaleyi bulan şut oranı, şut sayısı bizden çok daha fazlaydı. İnanılmaz derecede kalecimizin de ön plana çıktığı bir karşılaşma oldu. Ve 70'ten sonra maçı uzatmaya götürmeden iki tane gol atarak arka arkaya atılan gollerle kupayı almış olduk. %100 bir galibiyet oranımız var. 42 tane dediğim gibi attığımız gol var. Dolayısıyla güzel bir karşılaşma oldu. Aslında burada başarı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Hangi kulvarda oynarsanız oynayın. Evet, hücum çok önemli. Orta saha evet çok önemli. Ama aslında ben bir videomda şunu söylemiştim. Hatta videom bu şekilde çıkmıştı. Oyun savunmadan başlar diye. Gerçekten oyun savunmadan başlıyor. Eğer defansınızı sağlam bir şekilde organize ederseniz, sağlam oyunculardan kurarsanız, güçlü bir defans yaratabilirseniz, başarınızı bir adım daha perçinlemiş, bir adım daha öne götürmüş olursunuz diye düşünüyorum. Ha, bu benim naçizane fikrim. Buna katılan da olabilir, katılmayan da olabilir. Saygı duyarım. Yani sonuç itibariyle hücum evet, orta saha evet ama benim için en önemli şey savunma. Savunma iyi olursa geri kalan kısmı da bir şekilde hal olması mümkün olabiliyor diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi evet kardeşlerim. Ondan sonra bu şekilde kupayı devam ettikten sonra bu yarı final maçını tekrar şey yapmayacağım. Çünkü bundan bir evvelki videomda rakibi hafife almayın adlı videomda bu maçtan bahsetmiştim. Zaten kurguyu bu maç üzerine kurmuştum, o videonun kurgusunu. Ondan sonra ne oldu? O maçta 3-0, 3-3'lük bir beraberlikten sonra final maçına çıktık ve final maçında da daha rahat bir takımla oynadık ve maçı rahat kazandık. %92'lik bir galibiyet oranımız var. Yine Şampiyonlar Ligi'nin birincisi, yani gol kralı birincisini yine takımımızdan çıkardık. Güzel karşılaşmalar oynadık. İyi karşılaşmalar oynadık ve Şampiyonlar Ligi'ni aldık.
Şimdi Süper Kupa'da yine çok enteresan. Ligdeki rakibimiz, yani benim arkamdan ikinci olan takım, kupada yarı finalde elediğimiz takım, Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Süper Lig'e kendini üçüncü oldu. Süper Lig'e geçti. Farklı bir yol haritası çizdi kendine. Dolayısıyla Süper Lig'i aldı ve Süper Kupa için karşımıza geldi ama ligde ve kupada bize karşı gösterdiği performansı Süper Kupa'da gösteremedi. Çok rahat bir şekilde arka arkaya gelen gollerle maçı farklı kazandık. Ve futbolcularımıza da gelince gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsinin başarı ortalaması iyiydi. Özellikle forvetimiz gerçekten her kulvarda birinci oldu. Oynadığı her maçta başarılı oldu. Katkı sağladı. Güzel bir katkı verdi bize. Büyük bir fayda verdi. Dolayısıyla geçen sezonu gerçekten iyi bir şekilde geçirdik diyebilirim değerli arkadaşlar. İnşallah bakalım bu sezonda ne olacak, ne olmayacak. Belki yine sezon sonunda veya önümüzdeki sezonun başında yine böyle bir videoyla bir değerlendirme yapabiliriz. Bunu ısrarla söylüyorum. Beklentiler olduğunu biliyorum. Beklentiler var. O yüzden ben şunu söylemek istiyorum. Bundan sonraki ilk videomuz ne olacak? Bu yeni antrenman programı ile alakalı benim de söyleyeceğim birkaç kelime olacak. Sizlerle beraber o konuyu işlemek istiyorum değerli arkadaşlar. Arkadaşlar hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Bir başka Top Eleven videosunda da tekrar görüşmek üzere. Hoş kalın, esen kalın.